Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere armut pekmezi tarifiyle geldim arkadaşlar. Pekmezim için tam altmış kilogram kadar armutlarım var. Onları satın aldım ve sonrasında bu şekilde ayıklayarak kolilere koydum ve birkaç gün bu şekilde beklettim arkadaşlar. Ve tabi gördüğünüz gibi biraz sararmış ve daha yeşil olanları da birbirinden ayırdım. Burada gördüğünüz gibi sirkeli suda bekletiyorum. Öncelikle sararmış olanlardan başlamak üzere bu şekilde yıkayarak hemen doğrama işlemine geçeceğim. İki ayrı aşamada yapacağım arkadaşlar ama sizlere tabii altmış kilo üzerinden ölçülerini vereceğim. Onu e, dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, armutlarımı bu şekilde e, önce yıkadım ve sonra büyük bir kabımın içerisine alarak doğrama işlemi yapacağım. İsterseniz e, bıçakla el, elde kesebilirsiniz. İsterseniz benim gibi bu şekilde tahta üzerinde kesebilirsiniz. Ben her iki aşamayı da denedim. E, daha kolay oluyor bu şekilde. Biraz daha kolayıma geldiği için büyüklerini özellikle bu şekilde, küçük olanları da elimde kesme işlemi yaptım. Ben bu işlemleri yaparken sizler de beni hangi ülke, hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok memnun olurum. Ve ben de bu sayede sizlerden haberdar olmuş olurum. Özellikle de e, tarifle ilgili sorularınızı e, yorum kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Tamamına cevaplıyorum. Yani hepsini e, cevaplamaya çalışıyorum. Buna emin olabilirsiniz. Özellikle e, tarifle ilgili sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dediğim gibi e, bu şekilde kesme işlemi yaptım ve tamamını kestikten sonra hemen bir tenceremin içerisine alacağım ve kaynatma işlemi yapacağım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar çok çok e, yani altmış kilo kadar bir armut olduğu için elimde ben öncelikle sararmış olanları, yani olgunlaşmış olanları aldım ve bu şekilde pişirme işlemine başlıyorum. Ve e, pekmezimi tamamen e, yani otuz beş kilogram kadar, yani hatta kırk kiloya da yakın olabilir. İlk aşamada kırk kiloya yakın olanı yaptım ve sonrasında da yirmi kilogram olanı da tabii çekimsiz bir şekilde hazırladım ve toplamda ne kadar pekmez çıktığını en sonunda sizlere e, aktarıyorum ve gösteriyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kaynama işlemi başladı ve kaynadıktan sonra pişme süresi arkadaşlar e, her zaman olduğu gibi armudumuzu bu şekilde kontrol edeceğiz. Bir çatal yardımıyla ben e, bastırıyorum ve eğer ki ezebiliyorsak patates gibi pişmiş demektir ve bu aşamadan sonra ocağımızdan alıyoruz ve süzdürme işlemi yapıyoruz. Evet, daha önceden hazırlamış olduğum torbamın içerisine süzdürmek için alıyorum. Evet, evde pekmez yapmak tabii ki e, meşakkatli ve birazcık zor ama kesinlikle emeğine değiyor arkadaşlar.
Ee, dışarıdan aldıklarımızın ne olduğunu bilmediğimiz için kesinlikle kendi yaptığımız en güzeli, zor ama çok çok yararlı arkadaşlar. Yapmayı e, bırakmayınız, zorluğuna bakmayınız. Tabii benim gibi altmış kilolar alıp yapmazsınız ama tabii on kilodan da pekmez oluyor. Daha az oluyor ama e, yeterli olacaktır. E, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde süzdürme işlemi de yaptım ve ikinci e, tenceremi ocağa koyarken arkadaşlar burada e, akmış olan şıramı ekledim. Çünkü bu bir e, hızlandırma işlemidir. Çünkü burada e, şırayı tekrar kaynatma işlemi yapacağımız için burada şıramızın kaynamış olması e, bizim için makbul ve daha hızlandırmış oluyor. Bu şekilde bastırarak da bütün şıralarımı çıkardım. Hatta birkaç işlemle bu şekilde tekrar tekrar tamamen bir damla suyu kalmayana kadar e, şıralarımı çıkarttım arkadaşlar. Yani az önce dediğim gibi e, şıra koyaraktan kaynatma işlemi yaptım armutlarımı. Su koymaktansa kendi şırasını koyduğumuzda bir sonraki aşamada e, daha hızlı kaynama süresi olacaktır. Evet, burada gördüğünüz gibi dört kat etmiş olduğum tülbentimden e, şıralarımı süzdürerek tenceremi ocağıma alacağım. Dediğim gibi kırk kiloya yakın olanları tamamen kaynatma işlemi yaptım ve artık süzerek e, yani pekmezimizin ikinci aşaması olan şıralarımızı kaynatma aşamasına geçmiş bulunuyoruz. Tabii işi hızlandırmak için her zaman ikinci bir tencereyi hemen yan tarafa aldım ve ikisini aynı anda kaynatıyorum. Ve burada e, şıralarımız kaynadıkça azalacak. Azaldıkça da bu şekilde ben tekrar tekrar süzmüş olduğum şıralarımı üzerine ekliyorum. Bu işlem elde etmiş olduğumuz şıraları bitirene kadar devam ediyor arkadaşlar. Toplam ne kadar kaynattığımı en son sizlere yine aktaracağım. Tabii çok uzun sürüyor arkadaşlar. Ben ilk bir günde sadece armutlarımı pişirme işlemi yaptım. Tabii ki yemek de yapılacağı için günlük e, ocağımı daha çok meşgul edemezdim. Ve ikinci günde bu aşamaya geçtim arkadaşlar. Çünkü çok çok uzun zaman alıyor. Ve artık şıralarımız son tencereye, sizlere daha iyi görüntü sağlamak için daha e, geniş ağızlı bir tencereye aldım. Burada gördüğünüz gibi pekmezimizin olması yaklaştı arkadaşlar. Pekmezimizin olduğunu nasıl anlarız? Burada gördüğünüz gibi bol bol köpükler oluşuyorsa ve kaynarken daha böyle e, yavaş yavaş kaynarmış gibi oluyorsa bilin ki pekmezinizin oluşumu yakındır. Ocağınızı terk etmeyiniz ve bir de bu işlemi yaptığınızda e, yukarıya yukarıya köpükler kalkıyorsa e, pekmezinizin artık olduğu anlamına gelir arkadaşlar. E, burada çok çok dikkatli olun ve ocağınızın altını iyice kısabilirsiniz. Evet, burada birazcık savura savura iyice taşmadan karıştırıyoruz.
Ve hemen sizlere soğuduğunda nasıl olduğunu göstermek için bir kepçede bundan alıyorum ve buzdolabıma kaldırıyorum. Toplam altmış kilogram kadar armuttan altmış beş litre şıra çıkardım ve bu şekilde pekmezimi yapmış oldum arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Bu da bir gece dinlendirdikten sonraki kıvamı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı daha koyu. E, arzu ederseniz daha kaynatabilir ve daha koyu kıvamda elde edebilirsiniz. Sıcakken de kavanozlarsanız daha uzun süre dayanacaktır. Ve burada e, tabaktaki buzdolabına koymuş halim daha e, gördüğünüz gibi akışkanlığı daha yavaş. Bu da daha koyu oluyor arkadaşlar. Buzdolabınıza koyduğunuzda bu kıvamda olacaktır. Ve toplam ne kadar pekmezim çıktı hemen sizlere belirtmek istiyorum. Tam dokuz kilo e, üzeri oldu arkadaşlar. Elimde gördüğünüz bu küçük dokuz kilodan artan bir e, pekmezim. Yani dokuz kilonun üzerinde pekmez elde etmiş olduk altmış kilo armuttan. Bunu da belirtmek istiyorum. Çokça gelecek sorulardan bir tanesi ise bir kilo pekmez çıkartmak için ne kadar armut gerekli diye soracaksınız. altı kilo altı yüz gram armuttan ben bir litre kadar pekmez çıkardım arkadaşlar. Ama armutun cinsine göre de bu değişebilir, azalabilir veya çoğalabilir. Onun için bunu sizler de e, hesaplayabilirsiniz. Kıvamını gördüğünüz gibi harika oluyor arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.